Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Sude Burcu'ya 13 yaş büyük aşkı öyle bir şey yaptı ki. Baban görmeden hemen sil. Instagram'ı ayağa kaldırdı. Neler oluyor? TV8 ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor'da aşk dedikodularıyla ortalığı sallayan Sude Burcu'nun kendisinden 13 yaş büyük olan Mert Öcal'ın yaptığıyla herkesi şok içerisinde bıraktı. Hayranlarından uyarılar alan Sude Burcu'ya birçok kişi ise "baban görmeden hemen sil" yorumları yapıldı. Instagram'ı ayağa kaldıran Sude Burcu, ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya'nın ekranlara getirdiği Survivor All Star yarışmasının ilk bölümlerinde fırtına gibi esen Sude Burcu ve Mert Öcal ağızların açık kalmasına neden olmuştu. Nisa Bölükbaşı'nın iddialarına göre Mert Öcal aynı anda hem en yakın arkadaşı olan Makbule Şakalakoğlu'yla hem de Sude Burcu'yla aşk yaşıyordu. Bu durumda sosyal medyada çok konuşulmuştu. Mert Öcal ve Sude Burcu ise aşklarına ne olursa olsun kaldıkları yerden devam etme kararı almıştı. Peki, Mert Öcal biricik aşkı Sude Burcu'ya ne yaptı? Survivor yarışmasından sonra elleri bir dakika bile ayrılmayan çift, birlikte tatile çıkmıştı. Survivor yorgunluğunu atan ikili, birlikte yapmış oldukları paylaşımlarla dikkatleri üzerine çekmişlerdi. Mert Öcal, hem kardeşi hem de annesiyle Sude Burcu'yu tanıştırmış ve bu anları sosyal medyadan paylaşmıştı. Mert Öcal'ın Sude Burcu'ya yapmış olduğu son şey ise herkesin ağzını açık bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medya hesabını aktif bir biçimde kullanan Sude Burcu, sevgili Mert Öcal'ın kendisine almış olduğu çiçekleri paylaşarak dikkatleri üzerine çekti. Mert Öcal'ın romantiklik yaparak sevgilisine çiçekler alması Sude Burcu'ya, "baban görmeden sil çabuk" yorumlarına neden oldu. Çiçekleriyle fotoğraflar çekilen Sude Burcu'nun doğal ve içten halleri ise çok beğenildi. Bunun yanı sıra geçtiğimiz günlerde Ogeday Girişken'in Nisa Bölükbaşı'na almış olduğu papatyalara benzetilen bu çiçekler, milyonları ikiye ayırdı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.